Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Mehmet Azra diye bir dostum var. Dost sayılmaz, kuzen sayılır. O da yanımızda. İlk önce kim zengin o... İlk önce bir kendimizi öldürme oyunu oynayacağız. O şu şuran Iron Man, gördüğünüz gibi Iron Man yazıyor. Konuş.
Arkadaşlar ben kendimi öldüreceğim ama
Öldüremezsin ha. Za. Kapım, kapıma bir tane koruma koydum zaten. Giremezsin içeri.
tabii ki öleceğim be.
<laughs> Yok, ölemem ben. Ölemem.
O bana bozuk kılıç veriyor.
Ben...
Benim kılıcım çalışmıyor.
Lan sen ne zaman ne ara kılınç aldın lan? Ben daha kılınç hazırlamadım. Bakayım. O bin beş yüze hazırlanıyormuş. Bekle. Bekle, ben bir tane alacağım. Kapı korumam da var. İçeri giremezsin. Ama ama sen içeri girersin ya. Burası kısa bir duvar.
Sen sen bütün bak.
<laughs> Bari.
Ben
Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız daha oyuna girmiş. Bak, gördüğünüz gibi Ford Dire yazıyor. Evet, o yanımızda olmasa da o da bir challenge'ın parçası olsun. Evet, ben bir tane kılınç aldım. O bu nasıl kılınç be? Dur gel. Seni öldüreceğim şimdi. <laughs>
ben
Aa şey, Hasan bir kılınç almış.
o benim kılıcımdan almış.
Yuh. Hasan, Hasan beni öldürme. Ha! Iron Man geliyorum ben.
Gelme.
O çok çok buna basarsam hızlanıyorum. Gel lan buraya. <laughs> Geliyorum, bekle.
Abi beni öldürme.
<laughs>
Abi beni
Sen istedin challenge yapalım diye. Şu kılıç şundan da alayım. Evet.
en sevdiğim ya en sevdiğim kılıç
bir sıfır. Aa! Hasan beni öldürmeye çalışıyor.
ölsün.
Öldüremedi ki. Uçuyorum. Yeah. Yeah. Onu bilmem artık, sen seçtin. Allah, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, biri beni öldürüyor. Lan beni öldürme. Benim suçum yok. Peşimde lan. Gelme. İçeri girme. Duvara... Lan duvar. Çabuk çabuk çabuk. Heh, şimdi gir bakayım. Sen, sen çakal. <laughs> Giremiyor. Çocuğa baksana, girmeye çalışıyor ya, çakal gibi. Merhaba. Gel girsene. Evet arkadaşlar, challenge Böyle. Şimdi challenge anladığınıza göre devam edelim. O, o kim lan? Aa! Hasan! Ya Hasan gel lan buraya. Gel lan, içeri girme ya. Öldü lan. <laughs> Hasan uçarak öldü. Evet. Bu video çok like alacak diye. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Furkan. Evet, iki sıfır. Öldün.
Ya. Ya ben girmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, Mehmet Hazır iki kez öldü. Ben hiç ölmedim. Ona göre ben kazanıyorum.
Benim kılıcım bozulmuş ya.
Kılıncın aslında doğru ya.
Ben
Ben bakmıştım bir kere, gerçekten bozuk. Ama ikinci bir sil kılıncın daha var. Hatta biz yer yaparsak olur. Sende de benim kılıç duruyor ha. Bak çalışmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Evet. Para biriktirelim ve yeni bir kılıncımızı daha alalım. Kim kim kazanacak? Ben şu an kaz kazanmaya kazanmaya şanslıyım.
sonra
Kapı kilidi de var. Ben adamım adam.
mesela
Bu mu? Bu.
Evet.
He. Evet. Çok iyi vuruyor. Sen tek öldün lan bu. Yok, tek de ölmedin de az canın kal kalmıştı ben tek attığımda.
Ya bu beni öldürdü.
Evet. Ölme, ölmeni izleyeceğim. X Hasan giremiyor ve Hasan öldü. Hasan öldü. Yeah, let's go. Öldürdüm lan birini yine. Oo, birini de öldürdüm. Hasan'ı öldüren kişiyi öldürdüm. Hasan bizle değil ama bizle oynar. Evet. Sıradaki silahımız Grapple. Oha, iyi. Adam. Adam. Şimdi bu fırlatma şeyiyle sen duvar yapsan bile ben senin yerine çıkacağım. Gel lan buraya. <laughs>
Bunu fakir abi bana bir şey yapma. elli beş kurşun ya.
Bir Hasan'a söyleyeyim challenge'da olduğumuzu, o bilmiyor çünkü.
Neyse ben
Evet. Şimdi saldıralım. Iron Man geliyorum. Zaten Iron Man değilsin de dayanıksız man'sin. Hiç dayanmıyorsun ya. Ben bir tane atsam ölüyor. Gerçekten ölüyor ya. Uçalım. Uçarak daha hızlı gidiyorum sonuçta. Oo, kapı kilidi yapmış bile. Aa! Öldürecekti beni. Gir içeri gir. Ben şuna girerim o zaman.
Bu da çalışmıyor ya. Ya bunu gelmeden önce denesem daha iyiydi. Lan gel buraya. Sen öl. Allah. <laughs> Gel buraya. Lan bu niye işe yaramıyor ya? Hele elimdekine bak. Bir işe yaramıyor. Gel lan buraya. Oo, öldüm. Öldüm. bir iki. Öldüm ben. O yüzden. Ya elimdeki kılıçlar da gitti ya.
Ben birim. Zaten arkadaşlar bir bir.
Ben iki bir. Ben hala seni yeniyorum ama. Sen iki kere öldün ya, o yüzden. Ama benim bir kılıncım var. Bir tane de çalışmayan bir alet var. Evet. Alpha Dropper. Alpha Dropper diye bir şey mi var Allah aşkına ya? Evet. dört, dört M'miz var. dört M değil. M değil. Yanlış söyledim. Başka güncelleme yok mu ya? Şu duvarı güçlendireyim başka yok. Evet. Second floor. Second. Yo, öyle bir şey yok. Real. Altı kere ölen diye bir şey yok. Yani kendimizi öl... Eğer ben seni altı kere öldürürsem challenge burada son bitiyor ve ben kazanmış oluyorum. Eğer sen beni altı kez öldürürsen sen kazanıyorsun. Ben dışarı çıkmıyorum. Para biriktiriyorum. <laughs> Ne kurnazım ama. Evet, bu video güzel oldu bence ya. Telefon, telefon sesi videoya yansıyor mu lan senin telefonun? Arkadaşlar aslında Mehmet Azra, yani Mehmet Azra değil de adı Şerzan. Adı Şerzan ama o telefonda oynadığı için biraz noob olabilir. Ama beni bir kere öldürmeye başladı. Aslında başka bir çocuk öldürdü. Beni kim öldürürse öldürsün puan Furkan, aman Şerzan'a gidiyor. O yüzden ölmemeye çalışacağım ben. Ve Hasan evin önünde duruyor. O sen bittin demiş bana. <laughs> Bana sen bitmiş, bittin demiş ya çocuk. Nasıl bitmişim ben? Sen daha sen nesin? Daha hiçbir şey seçmemiş ki sen bittin olacak. Evet dostum. Ne yapmayı düşünüyorsun? Sen bittin derken beni banlamazsa iyi olur. Beni banlarsan aha aha ya yine öldüm. Ya <laughs> ya ben ben salağım. Gelen kimseyi görmüyorum. Çocuk önüme spamlandı. Nasıl bir şey artık? Evet. Bir daha öldürsek o Şerzan beni geçecek.
Şuradan bir, bir üst kapatıcı alalım. Bu stairs lights. Bir tane stairs aldım. Bir de lights alayım. Evet. Alt üst kata geçeceğiz birazdan. Şerzan bir sonraki şeye geçeceğiz.
Benim, benim elmasım sömürüyor. Başka şeyle çalışıyorum.
Bence
Elmas sömürüyor.
aslında doğru ya. Ama başkaları beni öldürdüğünden yani sen de puan kazanıyorsun. O var. Bir üst katı daha geliştirirsen sen de benim gibi şey alırsın. Evet. üç bin beş yüze bat. Oo, bu ne? Oo, motor. Motor geldi lan bana. Hmm, sana geliyorum ha. Ha. Aa! <laughs> Aa, sana, sana geliyorum derken. Aha, sen köpek olmuşsun lan. Köpek ne işe yarıyor burada?
Hiçbir şey yaramıyor.
Bilmem, başkası beni öldürürse ancak. Merhaba. Ben motorla gezinirken sen öyle yürü. Çıldırdı lan. Telefonda iyi oynuyormuş doğrusu. Gel buraya. Gel buraya öl. Öl gel buraya. Ben kazanacağım. Yok. Yok yok yok. Kılıncımı alırsan kesin öleceğim. Yok.
Abi sen nasıl öldün?
Dur hele sana kılınç vereceğim ama ama sakın e... <laughs> ya ne yapıyorsun ya?
Aa.
<laughs> Çok komik öldün ya ama. <laughs> Ya çok komik öldün gerçekten ya. Ciddiyim, çok komik öldün.
İki kere kendi kendimi öldürdüm ya.
<laughs>
Tam güzel.
Çok beceriksizsin.
Benim
Aa, Hasan'ı da öldürdüler lan. Aynı çocuk iki kere bir çocuk beni öldürdü ama <clears throat> evet, yavaş yavaş para biriktiriyoruz. on bin olması biraz zor oluyor. <clears throat> Motorla geziyoruz. Evet. Seni öldüreceğim. Aa, aa, kapı koruması varmış. <laughs> Çarp. Aa, çarp. Girmeyeceğim ben şimdi. Nasıl gireceğim şimdi? Korumayı şöyle hackle açabiliyor muyum? Aa. Lan. Sana kılıç ve sana kılıç vereyim mi? Senin kılıncın yok. Ama evin içinde öldürme, yoksa yoksa olmaz. Bak benim evin içinden çıkıp e, alıp çık çıkacaksın. Beni dışarıda öldürebilirsin ancak, tamam mı? O zaman vereceğim. Yalan söyleme ha. Gel. Gel, nereye gidiyorsun?
Batman'im bu arada. Kapıyı açacağım ama beni burada öldürürsen. Oo, en üst kata uçtum lan motorla. Ne şanslıyım.
Aç hadi bakalım.
Bir saniye bekle, geliyorum. Havaya uçtum o yüzden.
Ben de öldüm.
Ölme. Gir. Gel. Bir adam geldi diye kapattım. <laughs> üç, üç iki.
Ben seni öldürdüm.
<laughs> Ama bir adam geliyordu, yoksa kapatmayacaktım ha valla. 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 <laughs> Bir adam geliyordu, o yüzden kapattım.
Arkadaşlar bakın yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum. Gel, bu sefer kapatmayacağım. Gel. Kapı açık şu an.
Ben
E kendi elimle vereyim. Şöyle mi veriliyor? Heh tamam, gel sana vereceğim kılıcımı. Kılıç verme varmış. Backspace'e basıp kılıç verebiliyorum sana.
ben
Dur. Dur sana vereceğim. Verip kaçacağım. Aa verdim. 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 <laughs> Tamam. Verdiğime göre şimdi beni öldürebilir ya da ben seni öldürebilirim. Ölürsen o kılıç gider, ben sana ver. Umarım öyledir. Şimdi bat sürken. Dur. <laughs> Bana güzel bir şey geldi. Şimdi seni öldüreceğim. Huu! Lan çalışmıyor bu. <laughs> Gerizekalı. Aa, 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 öldürme beni. <laughs> Ya ben niye bunu boş yere aldım ki? Elimdekine bak, bir işe yaramıyor. Ben de bunu atıyoruz sandım ya. R on beş olmadığımız için mi acaba bir işe yaramıyor? Baksana. Camın önünde beni öldürmeye çalışıyor. Bat- Batman'im lan ben. Benim güzel korumalarım var.
Lan öldürdüm.
Çok güzel.
Abi.
<laughs> dört iki. dört iki.
Ben artık benden
Tamam da video o kadar uzun süremez ki. Evet arkadaşlar. Yenildin, kabul ediyor musun? He, demek ki öyle. O zaman bakayım.
Sen
Aa, videoyu şimdi durdurmam lazım. Çünkü on beş dakika sürmüş. Evet arkadaşlar. Böyle bu videomun devamlı gelmesi için tam on like'dan az gelmemesi. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.